Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Türkiye ve Yunanistan arasındaki normalleşme süreci devam ediyor. Bu kez iki ülke Türkiye'nin eski Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Sinirlioğlu'nu AGİT Genel Sekreterliğine, Yunan diplomat Telaniani ise AGİT Demokratik Kurumlar ve İnsan Hakları Ofisi'nin direktörlüğüne aday gösterdi. İki ülke Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nda bir ilke imza attılar. Yunan medyasına göre AGİT'in Avustralya'nın başkenti Viyana'daki merkezine Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile Yorgo Yerapetritis'in imzalarının bulunduğu bir mektup ulaştı. AGİT yetkilileri Türk ve Yunan Dışişleri Bakanlarının imzalarının bulunduğu ortak mektubu görünce hayli şaşırdılar. Yunan medyası adaylıklar için tanınan sürenin bitmesine sadece birkaç gün kala Mayıs sonuna gönderilen mektupta AGİT'teki son derece önemli iki görev için Türkiye ile Yunanistan'ın ortak adayları desteklediklerinin yazıldığı belirtildi. Mektupta iki ülke eski bakan yardımcısı ve 4 Şubat 2023'e kadar Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Büyükelçi Feridun Sinirlioğlu'nu AGİT Genel Sekreterliğine, eski Yunan Dışişleri Bakanlığı Hukuk Dairesi Direktörü Mania Telanian'ı ise AGİT Demokratik Kurumlar ve İnsan Hakları Ofisi'nin direktörlüğüne aday gösterdi. Büyükelçi Feridun Sinirlioğlu'nun dışında 57 üyeli AGİT'in Genel Sekreterliği için 5 diğer aday daha bulunuyor.